Herkese merhaba. Çok Yaşa Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Özlem, matematik öğretmeniyim. Arkadaşlar bu videoda 2019 yılı 6. sınıf bursluluk sınavında çıkmış olan matematik sorularını çözeceğim. Biliyorsunuz bu yılki bursluluk sınavında ilk dönem konularından sorumlusunuz. Ben de bu sebeple ilk dönem konularından olan tüm soruları ayırdım ve şimdi onları sizler için çözeceğim. Tabii ki elimden geldiğince, dilimden döndüğünce. Hiç vakit kaybetmeden hazırsanız haydi başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soru bir işlem önceliği sorusu. İşlem önceliğinin sırasını bir yazalım. İlk başta üslü ifadeler, ardından parantez içi, ardından çarpma bölme geliyordu arkadaşlar. Çarpma bölme yan yanaysa soldan sağa doğru bir işlem takip ediyordum. Çarpma bölmeden sonra ardından toplama ve çıkarma geliyordu. Yine aynı şekilde toplama ve çıkarma yan yana verildiyse soldan sağa doğru işlemi devam ettiriyordum arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Biz hatta bunu bazı öğrenciler şöyle aklında tutuyor. Üpçet diye aklında tutuyor. Unutmayın. Üslü ifadeler parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma. Şimdi gelin sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Çarpma, çıkarma ve bölme var. O halde çarpma ve bölme önceliğim olduğuna göre çarpma bölmeyi yapacağım. Ne yapıyorum? Soldan sağa doğru bir işlem takip ediyorum. 16 ile 4'ü çarpıyorum arkadaşlar. 64. Eksi 27'yi de 3'e bölüyorum. 9 eksi 2. Şimdi çıkarma işlemi var. Yine soldan sağa doğru takip edeyim. 64'ten 9 çıkartıyorum arkadaşlar. 55. 55'ten de 2 çıkarıyorum. Cevabım 53 yani A şıkkı oluyor. Geldim ikinci soruya. İkinci soru arkadaşlar bir problem sorusu. Doğal sayılarda problemler. 5 sınıflı bir okulda 3 sınıfın her birinde 12 sıra. 3 sınıfın her birinde 12 sıra var. Tamam. Diğer sınıfların her birinde 10 sıra var. 5 tane sınıflıydı. 3 sınıf 12 ise geriye kalan 2 sınıfta 10 sıralıdır. Tamam. Bir sırada en çok 2 öğrenci oturabildiğine göre bu okulun öğrenci sayısı en fazla kaçtır? En çok 2 öğrenci oturabiliyormuş. Tamam. Şimdi şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Önce sıra sayısını hesaplayalım. 3 tane sınıfta 12 sıra varsa 3 çarpı 12'den toplamda bu sınıflarda 36 tane sıra var. Geriye kalan 2 sınıfta da 10 tane sıra olduğuna göre her birinde 2 çarpı 10'dan toplamda 20 tane sıra var arkadaşlar. Toplam sıra sayısını bulmak için de 36 ile 20'yi topladım. Toplamda bu okulda 56 tane sıra varmış. Şimdi en fazlasını sorduğuna göre En çok 2 öğrenci oturtturacağız bir sırada. Toplamda 56 sıra var. 56 sıranın her birinde 2 öğrenci varsa 56 çarpı 2'den 112 tane öğrenci varmış arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Umarım sizler için açıklayıcı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlara yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Bu sorumuz bölünebilme kuralları ile ilgili bir soru. Okuyalım. Diyor ki Ali hiç artmayacak biçimde 3 arkadaşına eşit şekilde paylaştırabileceği, yani 3'e bölünebiliyormuş eşit şekilde. Tamam. 57 üçgen yani 570 bilmem ne tane şekeri 4 arkadaşına hiç artmadan eşit şekilde paylaştırmıştır. Yani bu sayı hem 3'e hem de 4'e tam bölünüyor. Buna göre üçgen yerine yazabilecek rakam kaçtır? Hem 3'e hem de 4'e bölünebilen bir sayı bulacağım buradan. Şimdi 3'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Sayıdaki rakamların toplamı 3 ve 3'ün katı olacak. Topluyorum. 5 ile 7'yi topladım 12. 12 artı üçgen 3'ün bir katı olacak. Ne olabilir bu üçgen? 0 olabilir. 12 çünkü 3'e bölünebiliyor. 3 olabilir. 3'ün tam katı olsun diye 6 olabilir. Yine 9 olabilir arkadaşlar. Hani 3'ün bir katı olması için. Tamam. Bir de aynı şekilde bu sayı 4'e bölünebiliyormuş. 4'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Şu sondan iki rakam, yani iki rakamın oluşturduğu sayı, iki basamaklı sayı 4'e tam bölünecekti. Yani 70 bilmem ne diyorum. Bakıyorum şimdi. Üçgen yerine 0, 3, 6, 9 gelebilir. 4'e bölünebilmesi için üçgenin çift olması gerekiyor. Çünkü 4'e bölünecek. O yüzden 3 ve 9 olmaz diyorum. Peki 70. 74'e bölünür mü arkadaşlar? Bölünmez. Peki 76? 76 arkadaşlar 4'e tam bölünür. Yani üçgen yerine gelebilecek rakam 6'dır. Devam edelim arkadaşlar. Bu soruda da 144 sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Asal çarpanlarına ben nasıl ayırıyordum? Çarpan algoritması yapıyordum. Nasıldı bu? 144'ü yazıyorum. Yanına bir çizgi çekiyorum. 144'ü bölen en küçük asaldan başlıyorum. 2. 2'ye böldüm arkadaşlar. 72. 2'ye bölüyorum, hala devam ediyor çünkü. 36. 2'ye bölüyorum 18. 2'ye bölüyorum 9 arkadaşlar. Artık 2'ye bölünmediği için 3'e geçiyorum. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. 1 olana kadar böldüm arkadaşlar. Demek ki 144'ü ben nasıl yazıyorum? 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 çarpı 1, 2. 3 üzeri 2 şeklinde yazıyorum. Benden ne istiyordu? Asal çarpanların toplamı. Asal çarpanlar arkadaşlar 2 ve buradan 3'tür. İkisinin toplamını istiyor. 2 ile 3'ü topluyorum.
5 ediyor. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Devam ediyoruz 5. soruyla. 180 santim ve 216 santim uzunluğunda iki çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Demek ki parçalara ayırmak demek bu iki sayıyı bölmek demek. Eşit uzunlukta olacağına göre hem 180'in hem de 216'nın ortak bir bölenini bulmam istiyor benden. Devam ediyorum. Buna göre ulaşacak parça sayısı en az kaçtır? Şimdi parça sayısının en az olması için bu parçalanan çubukların en büyük uzunlukta olması gerekiyor. Yani ortak bölenlerinin en büyüğünü bulmam gerekiyor. Yani EBOB'unu alacağım aslında. O halde 180 ve 216'nın EBOB'unu alalım. Nasıl alıyorduk arkadaşlar? 2'ye bölüyorum. 90. 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 108. İkisini de 2'ye böldüğü için hemen bir işaret koyuyorum. Devam ettim. Yine 2'ye bölüyorum arkadaşlar. 54 ve 45 oluyor burası. Yine bir işaret koydum. Şimdi 2'ye bölünmeye devam ediyor ama her ikisi de 2'ye bölünmediği için 2'yi atladım. Direkt her ikisinin de bölündüğüne yani 3'e geçtim. 3'e böldüm arkadaşlar. 18. 3'e böldüm arkadaşlar. Burası da 15 oldu. Hemen buna da bir işaret koydum. Devam ettim. 3'e bölünebiliyor hala. 3'e bölüyorum. 6. 3'e böldüm 5. İkisi de 3'e bölündü. Bundan sonra bulduk. Zaten bu ikisinde ortak bir böleni yok. Bu işaretledikleri hem 180'in hem de 216'nın bir böleni, en büyük ortak böleni yani EBOB'u diyorum. 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 3'ten 36. Yani her bir çubuk 36 santim uzunluğunda olacakmış. Birinci çubuk 180 santimdi. Ben bunu 36 santim olacak şekilde parçalara ayırdığımda toplamda 5 tane çubuk elde ederim. İkinci çubuk 216 santim uzunluğundaydı. 36 santimlik parçalara ayırdığımda toplamda 6 tane çubuk elde ederim arkadaşlar. 5 artı 6'dan ikisinin toplamı 11 tane parça elde ettim arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Bunu bu şekilde yapmadan da şurada en sonda kalan ikisini toplayarak da sonuca ulaşabilirim. Aklınızda bulunsun. Geldim 6. sorumuza. 6. sorumuz kümelerle alakalı. A kümesi 12 sayısının doğal sayı çarpanları. B kümesi de 42 sayısının doğal sayı çarpanları. Verilen A ve B kümeleri olduğunu kümelerine göre A ve B kümesinin sayısını soruyor. Kesişiminin sayısını soruyor arkadaşlar. Şimdi A'nın elemanlarını hemen şöyle yazayım. 12 sayısının doğal sayı çarpanları şu şekilde yazabilirim. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 arkadaşlar. Şöyle bu A kümesi. Şimdi bir de B kümesini yazayım.
1 çarpı, şöyle açayım onu, 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 4'e bölünmez 5, 6'ya bölündü. 6 çarpı 7 arkadaşlar. B kümesinin elemanları da bu. Şimdi ikisinin kesişimini istiyor benden. Hemen kesişimlerini de işaretleyelim. Birler, ikiler, üçler ortak, 4 değil, 6'lar ortak. Başka ortak olan var mı? Yok arkadaşlar. Toplamda kaç tane? 1, 2, 3 ve 4 tane cevabımız C şıkkı olacak. Devam ettik. Geldik 7. soruya. Bu da çok basit bir soru arkadaşlar. Ayşe eksi 8 ile 4 arasındaki tek tam sayıları, Fatma da eksi 3 ile 11 arasındaki çift tam sayıları bir kağıda yazmış. Fatma Ayşe'den kaç tane fazla tam sayı yazmıştır? Çok basit arkadaşlar. Hemen Ayşe'ninkileri oluşturalım şöyle. A diyelim. Eksi 8 ile 4 arasındaki tek tam sayılar. Hemen başlayalım. Eksi 8 zaten almıyorum. Eksi 7, eksi 5, eksi 3, eksi 1, 0 olmaz artık. 1, 2 olmaz, 3. Bu kadar. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Hemen Fatma'nınkileri de oluşturalım arkadaşlar. B yazalım şöyle. Eksi 3 ile 11 arasındaki çift tam sayılar. O halde eksi 2, 0, 2, 4, 6, 8 ve 10. Bu kadar. Kaç tane? 2, 4, 6 ve 7 tane. Kaç tane fazla yazmış? 1 6 tane, 1 7 tane. Arasındaki fark 1. Cevabımız A şıkkı. Çok basit bir soruymuş arkadaşlar. Devam ettik. Olduğuna göre yuvarlak, kare ve üçgen sembolleri yerine sırasıyla aşağıdakilerden hangisine verilenler yazılırsa bu ifade doğru olur. Hemen şöyle yapalım. Eksi 7 mutlak değer dışına 7 diye çıkar. Bu da zaten 7 diye çıkar. 7 ile 7 birbirine eşit arkadaşlar. Birincisi eşit olacak. Hemen eşit olmayanları eledim. C ve D kaldı. 3 eksi 6 mutlak değerin dışına nasıl çıkar? 6 diye çıkar. 3 6'dan küçüktür arkadaşlar. C şıkkı gitti. Cevabımız D şıkkı. Hemen sonuncuyu da kontrol edelim. Eksi 9 dışarı, mutlak değerin dışarısında 9 diye çıkacak. Eksi 9 zaten burada var. Büyüktür olacak. Yine cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Mutlak değerde karıştırmayalım arkadaşlar. Negatif ifade dışarı pozitif diye çıkıyor. Pozitif zaten yine pozitif olarak çıkıyor. Bu da aklımızda bulunsun. 9. sorudayız arkadaşlar. Kesirlerde sıralama sorusu. Kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan 3. kesir. Şimdi arkadaşlar sıralama yaparken ya payı eşitleyin ya paydayı. Bakıyorum payda 2, 3, 5, 6. Neyde eşitlenir? 30'da eşitlenebilir. Bir de paylara bakalım. 1, 2, 3, 1. Bu da 6'da eşitlenir. Ben payları eşitleyeceğim. Daha kısa yol olabilir. Siz paydaları da eşitleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Nerede eşitlerim arkadaşlar? 6'da eşitlerim burayı. 6 ile hepsini genişletiyorum. Burası 6 olacak. 6 olması için burayı 3 ile, burayı 2 ile, burayı da 6 ile genişlettim.
Şimdi birinci kesir ne oldu? 1 bölü 2 idi. 6 bölü 12 oldu. İkincisi 6 bölü 9 oldu. Üçüncüsüne bakıyorum hemen 6 bölü 10 oldu. Dördüncüsü arkadaşlar 6 bölü 36 oldu. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Küçükten büyüğe sıralayacağım. Küçükten büyüğe sıralamak için ne yapıyorum? Paylar eşitse paydası büyük olan küçük oluyordu. Tam ters mantıktı. O zaman birincisi bu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Ve dördüncüsü de budur arkadaşlar. Baştan üçüncü kesir deniyordu. Yani 6 bölü 10. 6 bölü 10 hangisine eşitti? 3 bölü 5'e, yani cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Unutmayın, paydaları eşitse payı küçük olan her zaman daha küçük. Paylar eşitse paydası küçük olan her zaman daha büyük oluyor. Ters mantık. Bu da aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yine tekrar söylüyorum, anlamadığınız noktaları yorumla yazmayı lütfen ama lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Geldik 10. soruya arkadaşlar. Ne diyor 10. soruda da? 18 metre uzunluğundaki ip 1 tam 4 bölü 5 metre uzunluğunda kaç parçaya ayrılabilir? Ne yapacağım? 18'i 1 tam 4 bölü 5'e böleceğim. Ne yapayım? İlk önce şu tam sayıyı bileşik kesre çevireyim arkadaşlar. 5 ile 1'i çarptım 5, 4 ekledim 9. 9 bölü 5 oldu. Yani 18'i 9 bölü 5'e böl diyor arkadaşlar. Ne yapıyordum? Kesirlerde bölme işlemi yaparken birinciyi aynen yazıyordum. İkinciyi ters çeviriyordum. Takla attırıyordum. Ve çarpıyordum ikisini. 5 bölü 9 yapıyordum. Bunu çarparken de şöyle yapın arkadaşlar. Hemen sadeleştiriyorum. 9'u 9'a böldüm 1. 18'i 9'a böldüm 2. 2 çarpı 5'ten 10 etti. Yani 10 parça oluyormuş arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Geldik 11. sorumuza. Diyor ki bir tarlanın önce 1 bölü 3'ü, daha sonra kalan kısmın 3 bölü 5'i sulanmıştır. Bu tarlanın sulanmayan kısmının alanı 400 metrekare olduğuna göre tamamının alanı kaç metrekaredir? Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar hani kalan dediğine göre paydaları bir çarpayım. 3 ile 5'i çarptım. 15. Yani tarlanın tamamı 15'in bir katı olsun arkadaşlar. 15K diyeyim. Şimdi ben bu 15K'nın, yani tarlanın tamamının 15K'nın 1 bölü 3'ünü suladım. 1 bölü 3'ünü sulayınca hemen 15 ile 3'ü sadeleştiririm buradan 5 kat. 5K'sını suladım. Geriye kaç kaldı? 15'ten 5'i çıkarttığım zaman 10 kat kaldı. Bu 10 katında kalanın da 3 bölü 5'ini sulamış. Hemen bunu da 3 bölü 5'ini hesaplıyorum. 3 bölü 5 ile çarptım. 10 ile 5'i sadeleştiriyorum arkadaşlar. Burada 2 kalıyor. 2 ile 3'ü çarptım. 6 kat. 6 katta kullandım.
15 kat vardı. 5 katını suladım. Geriye 10 kat kaldı. Bu 10 katında 6 katını kullandığım zaman en son geriye 4 kat kalıyor. Bu 4 kat, yani sulanmayan kısım 400 metrekareye eşitmiş. Öyleyse bir katı bulmak için her tarafı 4'e bölüyorum. Bir kat buradan 100 çıktı. Tarlanın tamamını sorduğuna göre tarlanın tamamını ben 15 kat demiştim. 15 çarpı 100'den 1500 metrekaredir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Unutmayın, böyle kalanlı verdiğin zaman hani kalan kısmında işte bu bilmem şu kadarını sulamıştır vesaire dediği zaman önce paydaları çarpın, tamamının, parçanın tamamının işte ne olacağını hesaplayın arkadaşlar. Bu kısa yoldur. Böyle yaparsanız daha kolay bulabilirsiniz. Tabii ki farklı yöntemleri var ama en kolayı da budur arkadaşlar. Geldik 12. soruya arkadaşlar. Bu da çok kolay bir soru. 13 bölü 8 kesrin ondalık gösterimi. Ne yapıyordum arkadaşlar? Direkt burada 13'ü 8'e bölün. 13'ün içinde 8 bir defa var. 1 kere 8, 8 çıkarttım arkadaşlar. Kaç kaldı? 5. Şimdi ben buraya bir 0 atıyorum. Yanına hemen bir virgül attım diğer tarafa da. 50'nin içinde 8 kaç defa var arkadaşlar? 6 defa. 6 kere 8, 48. Çıkarttım. Buradan 2 kaldı. Şimdi arkadaşlar bu son kalanı 0 olana dek böleceğim. Buraya bir 0 attım. Artık buraya virgül atmıyorum. 20'nin içinde 8. 2 defa var. 2 kere 8, 16 çıkarttım 4. Yine devam ediyorum. 0 kalmadı çünkü bir 0 attım buraya 40. 40'ın içinde 8, 5 defa var. 5 kere 8, 40. Artık 0 kaldı arkadaşlar. Neymiş? 1,625 olacak cevabımız B şıkkı. Arkadaşlar bunu hani genişletebilirdiniz. Ardından mesela hani 8'i 1000 olacak şekilde neyle çarpardım? İşte 125 ile çarpardım. 125 ile çarpardık. 125'i de işte 13 ile de çarpacaksın. 1625 çıkacak. 1625 bölü 1000'den yine cevabımız B şıkkı olacak. En temiz yol budur arkadaşlar. Geldik bir sonraki soruya. Bu da bir yuvarlama sorusu arkadaşlar. Diyor ki 63 virgül yıldız ondalık gösterimi birler basamağına yuvarlandığında 64 olduğuna göre yıldız yerine yazılabilecek sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yuvarlama yaparken arkadaşlar birler basamağına yuvarlama yaparken birler basamağından sonraki rakama bakıyorum. Yani yıldıza. Bu rakam 5 ve 5'ten büyük bir şey ise bir sonraki sayıya yani 64'e. Yıldız eğer 5'ten küçük bir şeyse 63'te kalacak. 64 olduğuna göre ben buradan ne anlayacağım? Yıldız 5'ten büyük bir şey. Yani 5 olabilir ya da 50 ya da 50'nin türevleri bir şey olabilir ya da 500. Bunun türevleri bir şey olabilir. Şimdi şıklara bakıyorum hangisi olabilir dediğine göre 439 olamaz. Çünkü 4 bu gitti. 389 olamaz. 3 gitti. 53 olabilir çünkü 5'ten sonra. 43 zaten olamaz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı oluyor. Ve geldik 14. sorumuza arkadaşlar. Deposunun tamamı 40 litre benzin alabilen bir otomobil her 100 kilometrede 7,4 litre benzin tüketmektedir. Deposu dolu olan bu otomobilin 600 kilometrelik yolu tamamlayabilmesi için en az kaç litre benzine ihtiyacı vardır? Her 100 kilometrede arkadaşlar 7,4 litre benzin. 600 kilometre gittiyse bakın bunun 6 katı. Demek ki 6 kat benzin bu yani 7,4'ün 6 katı kadar benzin gerekecek. 7,4'ü 6 ile çarpıyorum hemen. 6 kere 4 24. Elde var 2. 7 ile 6'yı çarptım 42. 2 de elde 44. Bakıyorum hemen. Bir basamaktan sonra virgül var. Hemen buraya bir virgül koydum. Yani bana toplamda ne kadar benzin gerekiyormuş? 44,4 litre benzin. Peki deposunun tamamı 40 litre benzin alıyor. Yolu tamamlayabilmesi için en az kaç litre benzine daha ihtiyacı var? Hemen 40 çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkarmasak da bulurduk zaten ama. Buradan 4, buradan da 0, yani 4,4 litre benzine ihtiyacı varmış. Bu da kolay bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizler için açıklayıcı olmuştur. Ve geldik bir sonraki soruya. 65 çalışanın olduğu bir şirkette çalışanların 8/13'ü erkektir. Kadın çalışanların 15'i, erkek çalışanların ise 20'si İngilizce bilmektedir. Tamam. Buna göre bu şirkette İngilizce bilmeyen kadın çalışanların sayısının İngilizce bilmeyen erkek çalışanların sayısına oranı kaçtır? Bu biraz işlem gerektiren bir soru. Şimdi 65 tane çalışan var. Bu 65 çalışanın 8/13'ü erkekmiş. O halde ben 65'i 8/13 ile çarpacağım. 13 ile 65'i aralarında sadeleştiriyorum. 13'e böldüm 1. 65'i 13'e böldüm 5 arkadaşlar. 5 çarpı 8'den toplamda 40 tane erkek var. Toplamda 65 kişi vardı. 40 erkek varsa geriye kalan yani 25 tane de kadın var arkadaşlar. Devam ettim. Kadın çalışanların 15'i. Kadın çalışanların 15'i İngilizce biliyormuş. 15'i İngilizce biliyorsa geriye kalan 10 tanesi de bilmiyordur arkadaşlar. Erkek çalışanların da 20'si İngilizce biliyormuş. 20 tanesi İngilizce biliyorsa 20 tanesi de bilmiyordur arkadaşlar. İngilizce bilmeyen kadın çalışanların sayısının İngilizce bilmeyen erkek çalışanların sayısına oranı diyor. Bilmeyen kadın 10 tane, bilmeyen erkek 20 tane. 20 bölü 10'dan 1 bölü 2 gelir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu soru geçen yıl çıkmış olan bursluluk sınavındaki birinci dönem konularıyla alakalı olan soruların sonuncusuydu. Yani videonun sonuna geldik. Daha önceki yıllarda da çıkmış olan soruları çözmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimler açıp beni takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.